Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Golden Knight Furkan Çetin kanalından Furkan abiye kanalı bırakıyorum şakası yaptım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Furkan abinin tepkisi nasıl oldu hep beraber görüyoruz. Hoşçakalın, iyi seyirler. Alo.
Efendim Yamaç.
Abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Abi benim sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Ben hani bir su vardı ya.
Evet.
Ben onu çekmeyeceğim abi.
Niye?
Çünkü kanalı kapatmaya karar verdim. Çok fazla küfür alıyorum ve okul açılacak, derslerim daha da önemli abi. <laughs> Çok üstüme gidiyorlar. Kapatmam lazım. Kapatmam lazım. Her gün onlarca küfür yiyorum. Ailem çok kızıyor, derslerim çok kötü geliyor. Kapatmam lazım. <laughs>
Ne diyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin? Öyle şey olur mu? Ben yemeyeyim. Onlar yesin. Ye. Var mı öyle şey? Oy. He? Olmaz.
Yani derslerim daha da önemli abi.
Oğlum hem ona zaman ayırırsın hem de okuluna.
Abi nasıl zaman ayıracağım? Derslerim daha da önemli. Hem geleceğim belirliyor. Yani ben kararımı aldım abi.
Olsun oğlum. Kesin mi kararın?
Kesin abi.
Oğlum öyle hemen vazgeçme. O kadar emek verdin, kaç yıl video attın kaç tane.
Abi haklısın ama her şey bu kadarmış artık. Ne yapalım? Bütün dostlarımı...
Oğlum o kanal ne olacak? 41 bin abonem var.
Gidiyorsun işte bilmediğim uzaklara, bakarken ardımdan gitme kal diyemedim.
Ya 41 bin abonem var.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, maşallah.
Abi ne yapayım? Kapatayım mı? Öyle dandik yere kalsın mı? Ne bileyim abi.
Oğlum devam et. Haftada bir video atabilirsen bile at yani, kapatma.
Abim atamam çünkü ailem çok kızıyor.
O kadar. Oğlum o kadar emek verdin lan, bari atamaz mısın?
Abi benim yüzümden evde çok kötü durumlar oluyor, yapamam.
Yeter ulan! Yeter artık, yeter! Bırakacağım be abi. Bırakmak istiyorum. Yeter, gelme üstüme.
Gelmeyin üstüme, sakın gelmeyin. Dostu arkadaşı kırarım bugün.
Abi ben sadece sana şunu söyleyeceğim. Yanımda olduğun için.
Emeklerini silme.
Abi yanımda olduğun için sana çok teşekkür ediyorum. Bir daha sana da ve YouTube'daki bütün, yani YouTube'da tanıştığım herkese cevap vermeyeceğim. Yani ne diyeyim artık abi?
Psikolojim bozuldu. Elektrik borcumu nasıl ödeyeceğim? Su borcumu nasıl ödeyeceğim diye geçinirken Türkiye'miz ayakta dursun diye her türlü gelen borçlara eyvallah dedikçe vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! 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 İdam!
口笛はなぜ遠くまで。